Evet, kabristanda. Osman Bey'in mezarının başında. İmam Efendi'nin önünde. Herkesin huzurunda. Zeyn Alya'yı boşadı. Onu boşadı.
Onu bu evden, onu bu evden, hayatımdan, hayatımdan ve kalbimden sonsuza kadar söküp attım.
Bunu daha önce yapabilseydin, babam bugün yaşıyor olurdu Zeyn. Bunun için büyük bir bedel ödemek zorunda kaldık. Çok büyük.
Canım kızım. Bu tamamen bizim hatamız. Tek amacımız seni ve yuvanı korumaktı. Bu nasıl oldu aklım almıyor. Aklım almıyor kızım. Gulam Bey, henüz çok geç değil. Gidip Süreyya Hanım'la konuşalım. Onlara Alya'nın bir suçu olmadığını söyleyelim. Alya masum Gulam Bey, onun bir suçu yok. Alya, Alya, kızım lütfen üzülme. İnan her şey düzelecek. Beni duyuyorsun değil mi kızım? Alya, Alya bunu yapma. Söz veriyorum evliliğine bir şey olmayacak. Annem baban yanında senin. Biz her şeyi yoluna koyarız kızım. Ona her şeyin düzeleceğini söyle Gulam Bey. Kızım her şey yoluna girecek. Zeyn'le ben konuşurum. Söyleyeceklerimi göz ardı edemez. Alya lütfen. Ağlama kızım. Hiçbir şey bitmiş değil. Beni dinliyor musun?
Alya, seni çok iyi anlıyorum. Zeyn'in söyledikleri ağır şeylerdi. İncindiğini biliyorum. Kalbinin kırıldığının farkındayım ve sana hak veriyorum. Ama sen Zeyn'e aşık olmadan çok önce seni o ailenin bir parçası yapan biri vardı biliyorsun. Senden büyük beklentileri olan, senin de çok sevdiğin ve yürekten dayı dediğin biri. Onun hatırı için Zeyn'e biraz zaman vermelisin.
Zain sağlıklı düşünemiyor. Senin de ona yardımcı olman, onu anlamaya çalışman gerekiyor. Zor olduğunu biliyorum ama bunu yapabilirsin. Zeyn'e boyun eğip aldığı boşanma kararını kabul edersen, Osman Bey'in ruhu asla huzura ermeyecektir.
Suraya Osman Abdullah. Suraya Osman Abdullah. Gelininiz sizden şikayetçi oldu. Sizi tutukluyor. Sizi tutukluyor.
Alya nerede? Konuş!
Zeyn!
Anne!
Bütün dünya Suraya Osman Abdullah'ın yaralarını görsün mü istiyorsunuz? Evet öyle olsun. Ailemin adına leke sürmek için her yolu denediniz.
Alya.
Baba, lütfen geri dön. Alya Gulam Haydar. Seni gördüğüm an bunun hesabını soracağım. Bana bunu neden yaptığını açıklamak zorunda kalacaksın. Alya!
Anne, bunu çocukların önünde konuşmasak iyi olur. Ben onları içeri götüreyim. Hadi gidelim, hadi Sena.
Galiba bizi pek iyi anlamadın. Neden buradasın? Bugünden sonra bu evde kalmaya hakkın yok senin, tamam mı? Defol git.
Zeyn.
Konuşma! Bir daha benim adımı ağzına almaya kalkma sakın.
Bir dakika. Zeyn, evladım, bu çok yanlış.
Sen kimsin ki doğru ve yanlışın ne olduğuna karar veriyorsun ha? Senin bir şey söylemeye hakkın var mı? Şimdi kızını alıp götür buradan. Yoksa çok kırıcı şeyler söylemek zorunda kalabilirim.
Zeyn dinle beni.
Ailem seninle konuşmaya çalışıyor Zeyn. En azından dinleyebilirsin.
Kes sesini! Dışarı.
Ben senden ayrılmak istemiyorum Zeyn. Çünkü bana en çok bugünlerde ihtiyacın var. Boşanma ilanından sonra bile 3 ay süreyle bu evde kalabilirim.
Bu benim hakkım.
İstediğin gibi olsun. Seni sırtımdan atmak için 3 ay daha dayanabilirim herhalde. Bu babamın hatırasını kirletmek olacak ama katlanacağım. O yüzden sana ilk boşanma ilamını veriyorum. Boş ol. Bu senin için boşanma sürecinin başlangıcıdır. Benim de 3 aylık cezamın ilk günü. Bu evde ne kadar eşyan varsa hepsini götür. Ve bu iş burada sona ersin. Bu evin bile senin hatıralarına ihtiyacı yok. Takıları, kıyafetlerini, her şeyini al. Çünkü geride bırakacağın her şeyi benim çöpe atacağımı unutma. Al Araka. Bayanın eşyalarını başka bir odaya taşıyın.
Zeyn, bu kimseye yarar getirmez. Bitmiş bir ilişkiyi 3 ay süreyle devam ettirmenin hiçbir anlamı yok. Durum buyken bu 3 aylık bekleme süreci adil değil. Allah'a emanet ol.
Sen de.
Ben eşyalarımı almak istiyorum.
Bu evin havası bozulalı çok oldu Alya. Huzur diye bir şey kalmadı. Giderken bu evden istediğin her şeyi alabilirsin. Bu kimse için önemli değil. Anılarını da götürebilsen keşke. Ne yazık ki buna bir nokta koymak zorundayız.
Sen neler söylüyorsun Fahat? Hala farkında değil misin? İstediğini alabilir ne demek? Bunu onlara bırakırsan bu evi yağmalarlar. Ben kontrol edeceğim.
Şaziye.
Bırak istediğini alsın. Zeyn doğru söylüyor. Bu evde herhangi bir eşyasının kalması Osman Bey'in hatırasına hakaret olur. Eşyaların yeterli gelmezse eğer haberim olsun. Sana bir çek keserim. Uğursuz yüzünü bu evden uzaklaştırmak için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Siz dışarıda bekleyin lütfen.
Bu olanlar doğru değil Zeyn. Bu yanlış. Evlilik bağınız o kadar zayıf mı ki bu kadar çabuk kopabiliyor?
Babamın son nefesini vermeden önce kimin adını zikrettiğini biliyor musun Rehan? Bu annem değildi. Ki o babamın her şeyiydi. Ben de değildim. Sevgili oğlu Zeyn de değildi. O Alya'nın adını zikretti. Babamın hayatı boyunca çok sevdiği, bütün sevgisiyle bağrına bastığı Alya'dan bahsediyor. Bütün yaptıklarına rağmen, Alya'nın haksız ithamlarına rağmen, o son nefesinde onun adını zikretti. Allah esirgesin, sen aynı şeyi yaşamak zorunda kalsan, babamın yaptığını yapar mıydın?
Yalnız şunu unutmayın Fuat Bey. Belki de o şikayeti yapan Alya değildi.
Belki biri ona komplo kurdu.
Sence tek nedeni bu mu? Oğlumun Alya'yı sırf bu nedenle boşadığını mı düşünüyorsun?
İyi de efendim, her şeyin temelinde o şikayet yok mu?
Babanın kollarında can vermesi ne demek bilemezsin sen. Sen bunu anlayamazsın Rehan. Allah hiç kimseyi öyle bir acıyla sınamasın. Ben bu konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum. Sana daha önce de söyledim. Bu işte o Bhopalli insanların tarafında yer alabilirsin. Ve gitmekte özgürsün. Tabii bu dostluğumuzu olumsuz etkileyecektir.
इश्क है।